Unutulan bir Akkışla için bugün burada Kayseri Milletvekilimiz Sayın Dursun Ataş, Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanım, Başkanım dedim evet. Kayseri'mizin Büyükşehir Belediye Başkan Adayı. Bundan sonra da yeni dönemde Kayseri'mizin Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Kazım Yücel'e buradan herkese sonsuz teşekkürlerimi ediyorum. Sayın Milletvekilim Dursun Ataş'la birlikte bugün burada benim büyük ailem, benim ailem, benim annem, benim babam, benim bir babam var evet. Benim babam Mustafa Türk. Kululu Mahallesi'nden, bıyıkların çocuğundan Mustafa Türk. Ben de onun oğlu Osman Türk'üm. Ben bir başkasına baba demem. Ben memleketimi kurtarmaya geldim. Rantınızdan kurtarmaya geldim. Siz bugün Sarıoğlan'ı topladınız. Siz bugün Bünyan'ı topladınız. Siz bugün buraya Kayseri'den sağdan soldan para vererek, insanların mazot parasını vererek topladınız. Ama bugün buraya bu gelen insanlar var ya, sizin bu para vererek benim vatandaşımın cebinden çıkan bir kuruş vergisini sizlere bundan sonra yedirmemek için bugün buradalar. Hepsinden Allah razı olsun. Akkışla, Akkışla duy sesini. Osman Türk geldi, İYİ Parti geldi. İYİ Parti ile birlikte Akkışla Belediyesi yüz yıl ileriye gidecek projeleriyle burada. Bugün sizin için hepimiz burada toplandık. Bu memleket için toplandık. Evet, ben konvoy yapmayalım dedim. İstemedim, gösterişe gerek yok dedim. Ama maalesef benim Türkiye Cumhuriyeti Devletimin, benim Türkiye Cumhuriyeti Devletimin polisinin, benim bugün Türkiye Cumhuriyeti vatandaşımın ve her bir bireyin emeklerinin, vergilerinin paralarıyla bugün burada Osman Türk'ün konvoyu varmış diyerek bugün bizi beklete beklete meydanı sündüre sündüre diyorum, uzata uzata Sayın Memduh Başkan, ama bittin, ama İYİ Parti ile, ama İYİ Parti ile Kayseri Büyükşehir Belediye Başkan adayım Kazım Yücel'le, Akkışla'da Osman Türk'le, Kocasinan'da Yurdaer Şahin'le, Talas'ta Gözü Tok ile ve Melikgazi Belediyesi Başkan adayımız Sedat Kılınç ile bittiniz, bittiniz, bittiniz. Emin olun bittiniz. Emin olun bittiniz. Can çekişiyorsunuz. Benim Türkiye Cumhuriyeti'min devletinin parasıyla gezip de benim Akkışla ilçemde Dün Akim Mahallesi'nde kamyonla getirdiğin o iaşe paketleri var ya, sana oy olarak dönmeyecek. Benim Ortaköy mahallemde dağıttığım para var ya, sana oy olarak dönmeyecek. Akkışla merkezinde dağıttığın o iaşe paketlerin, o dağıttığın paraların, ey Ayhan Aslan, cebinden mi dağıtıyorsun? Ben alnımın teri, iki kız çocuğumun parasını ben burada harcarken sen ne yapıyorsun? Benim Akkışlalı hemşerilerimin paralarını sen Akkışla'da yan gelip içme yatmayla, arabalarına gelenlere ceplerine harçlık koymayla dağıtmaya çalışıyorsun. Benim Akkışla Belediyesi'nde çalışan belediye personellerimi sıkıştırmakla, onları korkutmakla, onlara zorla telefon açacaksın demekle, arabalarınızın arkasına afişimi asacaksınız demekle, zorla insanları evinde iftar saatinden sonra zorla geleceksiniz demekle, benim gençlerime sizi işe alacağım demekle alacak mısın, alamayacak mısın? Sen var ya, bu memleket, bu memleket Türkmen diyarı memleketi, sizin rant kapınıza çevirttirmeyeceğiz. Benim hemşerilerim Osman Türk'ün gelmesiyle birlikte İYİ Parti'nin Akkışla ilçesinde Akkışla Belediye Başkanlığı'yla birlikte bütün hemşerilerim, bütün vatandaşlarımızın başkanlığıyla birlikte bir daha memleketime girerken nasıl gireceksin? Nasıl o insanların yüzüne bakacaksın? Benim vatandaşımın Akkışla ilçesindeki bugün arazi bulamıyorum dediğin yerlerde, benim vatandaşıma belediyende bir veterineri bulamazken, benim vatandaşıma bir ziraat mühendisi bulamazken Akkışla Belediye Başkanıyım diyerek ortada gezmek bir belediye başkanına yakışmaz. Benim memleketime ufkunu açacak, ufkunu ileriye götürecek projelerle yüz bir projem var diyerek çıkmak değil, yüz bir projeyi on defa asfalt yapacağım demek değil, on defa mezarlık yapacağım demek değildir. Benim memleketime gerçek hizmetin, istihdamın sağlanacağı bir memleket olacak benim Akkışla. Kiminle? İYİ Parti ile. Kiminle? Osman Türk'le. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. İyi ki varsınız. Hep birlikte bu memleketin ufkunu açacağız. Biz para yemeye gelmiyoruz. Biz masada oturmaya gelmiyoruz. Biz Akkışla için, Akkışla için çalışmaya geliyoruz. Biz çalışacağız ve Akkışla kazanacak. Bunun buradan hepinize sözünü veriyorum. Teşekkürler ediyorum. Hepinizden Allah razı olsun. İyi ki varsınız. Allah razı olsun. Hepiniz iyi ki varsınız. İyi ki geldiniz. Teşekkür ediyorum.